Selam arkadaşlar. Yunanistan seyahatimiz başladı. Selanik'e gidiyoruz. Üsküp'ten yola çıktık. Hadi bize iyi yolculuklar.
Bakalım Selanik'te nelerle karşılaşacağız.
Hadi bakalım.
Ne kadar sürecek yol?
2,5 saat.
Üsküp Selanik arası 2,5 saat. Atina daha uzak. 6-7 saat sürüyor.
O yüzden şimdiki Selanik'e gideceğiz.
Selanik'e gideceğiz. Selanik'i bir görelim, gezelim. Sizlerle paylaşalım. Sizler de umarım beğenirsiniz. İzlemeyi, abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar şimdi Makedonya sınırından çıkıyoruz. Enes evraklarımızı hazırlıyor. Aşkım evraklar arasında neler var?
Pasaportlar, oturum kartları, arabanın ruhsatı, arabanın ruhsatı şirkete ait olduğu için araba vekalet, benim kullanmama dair.
Vekalet.
Şirket sahibi de olsan kullanamıyorsun. Bir de yeşil pasaport, yeşil arabanın yeşil kartı, yeşil sigortası.
Yeşil sigortası. Evet.
Yeşil sigortası olmadan çıkamıyorsunuz arkadaşlar.
Evet, şimdi Makedonya sınırından çıkıp Yunanistan sınırına geçiş yapacağız. Burada da neyin trafiği varsa. Bravo. Aslında güzel. Değil mi?
Evet.
<laughs> Bak okutuyor.
Kimliklerimiz yapılmıyor mu?
Hayır, oturum kart var.
Oturum kartları işte kimlikler.
Dışarısı buz yalnız.
Soğuk.
Güneşli falan mı?
Bir saatlik yolumuz var. Falaça.
Valla çav çav.
Kontrol et evrakları.
Puleta.
Bu biletta, o biletta. Şimdi Yunanistan'a giriş yapacağız. Evraklarınızı, her pasaportunuzu verdikten sonra artık kime ne evrak veriyorsanız lütfen kontrol edin arkadaşlar. Şimdi, o Yunan'da sıra var.
2025 mi olmuş burası?
Yunanistan gümrük kapısı.
Oha çokmuş.
Bir de şu an şey değil ha. Kışın ortası yani.
Hakikaten bir yazı olsa.
Otobüsler sağdan.
Ama iki yer çalışıyor. Bu ne bu kadar basık ya?
Onu diyorum ya, niye düşük yapmışlar? Bir de çok dar. Araba baksana, şu araba geldi, ben gidemiyorum.
Aynen. Baksana yanaklarım kıpkırmızı oldu oğlum güneşten.
Evet. Şu aynayı da bana çevir lan.
Oğluma bakıyorum oradan.
Ağzı açık.
Koca yürekli adam ya. Uzanıp ver, şey yap, beklemeyelim diye. Siz gelene kadar ben işlemleri yaparım.
Sıra var.
<laughs>
Önümüz şu anda pasaport şey kontrol, bagaj kontrolü olabilir.
Ha, aa evet doğru, bagaj kontrolü de yapıyorlardı. Unutmuşum. Bak önümüze kırdı. Niye önümüze?
Bu taraf kapalı.
Ha, bagaj kontrolü için. Peki diyetimizin 4. günü nasıl gidiyor?
Konuşacağız. Güzel gidiyor. Tokum. <laughs> Her şey tokum diyorum. Nasılsın tokum? <laughs>
Kendimi motive ediyoruz. Nereden anladım biliyor musun?
Welcome to Greece. Falan. Ciao. Bye bye.
Bu şey yapmadı ki, kemençe çalmıyor ki.
Horonki işte bu da.
Horonki.
Selam arkadaşlar. Nereye geldik? Thessaloniki. <laughs> Hoş geldiniz. Selanik'e geldik. Makedonya'dan, Üsküp'ten Selanik'e gezmeye geldik. Yolumuz 2,5 saat sürdü. Şimdi burada gezeceğimiz birkaç yer var. Bunların ilk durağı da Beyaz Kule. Beyaz Kule'ye gidiyoruz. Hava çok güzel. Üsküp'te 1-2 derece civarıydı. Burada kaç 10 derece sanırım. Şurası Beyaz Kule. Beyaz Kule'ye gidiyoruz. Hadi. Mesela bak sahilde bunların hepsi muhtemelen ben görmüştüm. Airbnb'de de var. Evler de bu şekilde. Hepsinin büyük balkonları var. Zaten mesela Türkiye'de de adalara gittiğinde hepsinin büyük büyük balkonları oluyor. İşte deniz havası, sahil havası. Büyükçekmece'ye gittiğinde bile var.
Burası nereye benziyor sence?
Nereye benziyor?
Bu caddelerin olduğu yerler.
Ha, caddenin olduğu yer, iç alanlar falan birazcık Nişantaşı'nı andırıyor. Beyaz Kule'nin önündeyiz. Gördüğünüz gibi. Şu an kapalı. Yarın <laughs> tekrar geleceğiz. Çünkü 15.30'a kadar açıkmış.
Yarın pazar günü.
Aa, bir soralım, evet.
Soralım.
Hadi gel. Ya da üzerinde yazıyordur. Belki de içine giriş yok. Şey diyor, kış saatine göre gün belirtmemiş. Kışları 15.30'a kadar açıkmış.
White Tower. Tamam, sabah 8.30'da 15.30'a kadar. Tamam, bir tane turdan sipariş ver.
Kahve ne içeceğim?
Kahve ben latte içeyim.
Ya da dümdüz Nescafe bile içebilirim. Evet, Regio'ya geldik. Buranın ünlü bir dondurmacısı. Kahve aldık kendimize, dondurma aldık ve apple tart aldık. Elmalı tart aldık. Toplamda 9 euro 70 cent ödedik. Tartımız da burada. Dondurması çok iyi. Tartını bilmiyorum ama bak bütün limonlarda, limonlu dondurmalarda hep böyle nasıl söyleyeyim? Tanklerin bir limon tadı vardır ya.
Limon suyu tadı.
Ha, aromalı bir şey. Ama bunda o yok. Daha şey, daha doğalımsı bir limon.
Katılıyorum sana.
Beğendim o yüzden. I like it. Zaten renklendirici yok galiba. Baksana bembeyaz.
Evet, limonda normalde benim beyaz olmaz mı yani? Ben limon yediğim hiçbir yerde beyaz yemedim.
Hep sarı oluyor limonlar.
Bir bizde yok galiba. Herkes çünkü inanılmaz şey yapıyor. Kışın dondurma yiyor. Benim muazzam var. Mesela. Şu an yiyesim geliyor ama yiyorum.
Balkanların sevdiği. Bana da veriliyor.
Zaten
Uzay gerçekten biz yemek yerken böyle. Emziğini al. Al.
sütü de var. İstersen sütünü de verebilirsin.
Sütü de var. Havucu da var.
Tam manzaranın birinde.
Seninkisi latteydi değil mi? Hangisi latte biliyorsun değil mi? Ha, tamam. Ben kendim için içeyim de. Cheers. Bebeğim kahve içmen için henüz çok erken. Ambiyans da güzel değil mi?
Evet.
Güzel tatlış yapmışlar.
Bu da
Hadi. <laughs> Adisyonumuz. Dur kurabiyenin de tadına bakacağım. Tartın. Güzel.
Ara duraklarda görüşürüz. Nasıl güzel?
Görüşürüz.
Kaç puan veriyorsun?
Elmalı tartlarda ya da kurabiyelerdeki ekşimsi tat oluyor. Elmanın ekşisi o normal olarak. Ben onu sevmiyorum. Elmalı kurabiyeyi daha çok seviyorum. <laughs> Bir dahaki durağımızda görüşürüz. Şimdi Selanik sokaklarında geziyoruz. Genel olarak güzel bir yer diyebiliriz gezdiğimiz yerlere. Üsküp'te bizim caddelerimizde ıhlamur var. Bol bol ve ıhlamur kokuyor. Burada da sokaklarda, caddelerde portakal ağacı var. Bak şurada gösterebilirsin aşkım. Hemen karşıda sıralı bir sürü portakal ağacı var. Ve aynen. Mesela biz şimdi yere düşen bir tane portakal aldık. Çok güzel kokuyor. Toplarlar ya da toplamazlar. Genelde Balkanlarda toplamıyorlar. Ama dikmişler. Ve bence güzel bir şey yapmışlar. Farklı duruyor. Güzel duruyor. Ortamın kokusu güzel. Biz birazcık bugün geç geldiğimiz için gezilecek yerler kapandı. Yarın sabah erkenden işte otelimizden çıkıp gezilecek işte müzedir, ne bileyim Beyaz Kule'ye mesela gideceğiz, gezeceğiz. Zaten onları da bu videoda olacak muhtemelen. Yılbaşının esintileri hala devam ediyor. O yüzden etraf ışıl ışıl. Şuralar mesela ışıl ışıl. Dükkanlar falan güzel yapmış dekorlarını. Şimdi nereye gidiyoruz? Yürüyoruz. Cadde boyu yürüyeceğiz. Aristoteles Meydanı'na gideceğiz. Şey vardır ya, hep böyle işte yurt dışı gezileri yapan bazı insanlar, işte videolarını izlediğinizde gezerler gezerler. Videonun sonunda hep şey derler. Ama bir Türkiye etmez falan. <laughs>
Şimdi bizim için avantajı ne Makedonya'da yaşadığımız için?
Biz şimdi buraya 2,5 saatte geldik. Vizemiz de olduğu için çok rahat bir şekilde cüzi bir rakama yurt dışında bir hafta sonu geçirmiş olduk. Yani Türkiye'de gidip bir yemek yiyeceğim işte fiyata biz yurt dışına gelmiş ve yemek yemiş, gezmiş, işte farklı yerler görmüş oluyoruz. Bizim için bu da avantajlı bir şey çünkü biz ay pardon. <laughs> Çünkü biz gezmeyi seviyoruz.
Sence?
Yani gezmeyi seviyoruz. Uyguna geziyorsun aslında.
İncik incik araştır. <laughs>
Hayır, ondan değil, yakınsın ya.
Ya tabii uçak mesela aynen vizemiz olduğu için uçak masrafımız olmuyor. Sadece yakıt masrafımız oluyor. Konaklamayı da zaten buluyorsun Booking, Airbnb bir yerden. Onun harici öbür türlü vize masrafın, işte konaklama ücretin, işte bir de euro bazında olduğu için tabii her şey, işte uçak masrafın ekstra ekstra binmiş oluyor. Belki de biz şu an mesela ne kadar yakıt harcadık? TL'ye vurduğunda ne kadar harcamışızdır? Yani 1000 lira, 1500 lira. Ama Yunanistan'a mesela Selanik'e uçak biletleri kişi başı 1500 lira olduğunu sanmıyorum. Bakmadım tabii. Yalan olmasın. Ama zaten en ucuz uçak biletleri genelde işte 3000 liradan falan başlıyor. 100 eurodan. Gidiş dönüş aldığını düşünürsen daha fazla maliyeti oluyor. Bizim için avantajlı o yüzden. Makedonya'da sıkıldığımızda <laughs> hızlı bir şekilde gelebiliriz yani. Ohri de aynı mesafede aynen 3 saat. Ohri bir tık daha uzak olmuyor mu? Sanki. Aynen yollardan dolayı. Çünkü ben şeye bakmıştım haritada galiba Ohri çok büyük bir göl olduğu için bir kesimi Arnavutluğa bağlantısı var. Bir ucu da Yunanistan'a bağlantısı var. Burası da Aristoteles Meydanı. Christmas'ta buraları süslemişler. Hareket edince susuyor. Uzay'ı ben şu an rahatlığını bozmak istemiyorum. Gezerken rutin uykusuna dönüyor. Farkında mısın?
Aşkım, uzayla seyahat etmek nasıl bebekle? 5 aylık bebekle.
Bebek özelinde konuşmak gerekiyor. Her bebek aynı değil. Sakın işte ya insanlar bebekleriyle geziyor, tozuyor demeyin. Eğer bebeğiniz bir tık daha huzursuz bir bebekse. Huysuz demiyorum, huzursuz. Bazı bebekler olabilir huzursuz. Uzayla gezmek çok rahat. Uzay çünkü doğduğundan beri çok uyumlu ve sakin bir bebek. Gezdiğimizde de daha rahat ediyor açıkçası. Biz Uzayla daha bir ayını doldurmadan uçak seyahati de yaptık. Araba seyahati de yaptık. O yüzden yani rahattık şu ana kadar. Bazıları da diyor ki bebekle gezeceksen zaten ek gıdaya başlamadan işte 6. ayı olmadan gezmek gerekiyor. Çünkü o zaman daha sık uyuyorlar, işte daha az ağlıyorlar vesaire vesaire. Ama bence her şey bebekten bebeğe değişir. Bebeğiniz sakinse gezebilirsiniz. Bebeğiniz biraz huzursuzsa gezemezsiniz. Biz arabaya bindik, Uzay uyudu yol boyunca. Burada da küçük küçük böyle mısırcılar var. İşte pamuk şeker, kestane ve kestane ki, mısır ki, <laughs> baklava ki. Bunlar var. Bu cadde birazcık işte Ne?
Kana,
Kalampoki.
Tamam.
Kalampoki demek ki mısır demekmiş.
Evet.
Burası uzun ve daha geniş bir İstiklal Caddesi diyebilir miyiz?
Genişliği bilemem ama evet. Arada trafik akıyor.
Çünkü bana daha şu mesafe daha geniş gibi geldi.
Yok, çok.
Emin misin?
Büyük binalar var ya şeyde, karşında.
O yüzden mi? Ha, evet. Binalara baktığında çok yüksek değiller. Ama her şey bence nüfusla bağlantılı.
Kalacak yeri nerede bakın? Onu anlat.
Booking'den baktık kalacak yere. Bir gece kalacağız, konaklayacağız. O yüzden çok abartı bir yer olmasına gerek görmedim. Rahat bir şekilde Booking'den, Airbnb'den rahat bir yer bulabilirsiniz. Zaten sadece yatacağız ve erkenden çıkıp gezmeye başlayacağız.
Kalabalık mı? Nasıl?
Kalabalık. Çünkü şöyle, şimdi özellikle yazları daha kalabalık oluyormuş. Çünkü Bulgaristan'dan, Türkiye'den ve Makedonya'dan, şimdi Bulgar'ın da denizi yok, tamam Türkiye'nin var ama insanlar yurt dışına gelmek için, evet, evet.
Bulgar'ınki uzakta. Burgas'ta falan.
Daha yurt dışına gelmek için Türkler de genellikle Yunanistan'ı tercih ediyor. Hem maliyet açısından hem işte denizinin güzelliği açısından. O yüzden 3 ülkeden birden Yunanistan'a geliyorlar. Sınırlar çok kalabalık oluyor. Şu an yaz olmamasına rağmen biz geldiğimizde bence çok kalabalıktı. O yüzden de bütün plakaları görebiliyorsunuz. Kalabalık yani. Ama tabii bir Türkiye kadar değil. İsterseniz bir kestanenin tadına bakalım. Şuradan alalım mı?
Kaç euro soralım önce.
Hello. How much money?
5 euro one packet.
Çok para değil mi? <laughs> 5 euro bir paket.
Almak istiyorsan al.
Alalım mı? Var mı bozuk? Bakayım. One packet but 4 euro and 60 cents.
Parayı ver.
Thank you so much. Ciao ciao. Kestaneyi sen değerlendirmelisin. Kestane ustası sensin. Tamam mı?
Kastamonu'da var.
Kastamonu'nun kestanesi.
Sokak lezzetleri.
Evet, sokak lezzeti. Burada da varmış yani.
Her yerde var.
Zaten şey muhabbet var ya. Türklerin her şeyini <laughs> Yunanlıların alması.
Ama bence pahalı. Sence?
Bence de pahalı.
Çok pahalı. Kaç tane koydu ki? Bence 10 tane koymamıştır içine.
Yani kilo alsan ki markete gireriz, kilosuna da bakarız gerekirse.
4 euro dediğin şey 150 lira falan.
5 euro, 6 kere 5, 300.
Ne altısı?
300 lira, 350 denar falan. Denar, denar.
Ha, denar. Evet. 350 denar. Bilemedim.
Bunlar bir yerde tadına bakalım.
Evet. Şu...
Merkezde güzel bir eğlence yeri var, oraya gidelim. Orada devam ederiz.
Hadi gidelim. Hadi. Evet, bu zaten ısı korumalı paket.
Ha, orada bakarız o zaman.
Evet.
Bye bye.
Bay bay. Kestane, gürgen, palamut. Altı yaprak üstü bulut.
This is very unlucky bro.
Adamın telefonu, bunu söylemek istiyorum. Yolda yürürken küçücük bir rogar boşluğu var. Su gitsin diye. Şu an arkamızdan itfaiyeler geçiyor. Adamın <laughs> elini mi çarptılar?
Şu sağdaki itfaiyeler yardım yardım.
Adam çıkarırken bile tık ses geldi. Adam dedi ki aa falan yaptı. Alabileceğini sandı ama bildiğin aşağıya gitmiş galiba. Telefonu falan göremedi. Tam altında rogar kapağı var. Onu açmaya çalıştı. Sonra karısı da itfaiyeyi gösterdi. Şimdi gösterdi oraya.
İşte açıyorlar şu an. Şeyle, kazma kürekle açıyorlar.
Şimdi rogar kapağı çok komik ama ya. Adam yani
Açmaya çalışıyorlar.
dünyanın en şanssız insanı olmalı <laughs> yaşadığı için.
Tam kanalizasyon arasına girdi gerçekten.
Ama çok saçma. Neyse biz kestanemizi deneyelim.
Kestanemizi deneyip veda edelim.
Evet. Evet. Christmas Market'i gezeceğiz. Ya bir sonraki videoda da onu izlersiniz. Oy. Bunu şöyle koyayım.
Aa, açtılar.
<laughs> Biz şu an kestaneden daha çok merak ettik orayı.
İnşallah bulurlar.
İnşallah.
Göster kestanenin büyüklüğünü.
Çok kocaman.
Kameraya doğru.
Dur, içinden açmadığım bir tane göstereyim. Kestanelerin büyüklükleri şu kadar. Şu kadarcık. Bak sana da vereceğim. Sen kestane uzmanı olduğun için.
Güzel ama biraz daha pişseymiş iyiymiş.
Galiba böyle bu kadar pişmesini ben daha çok sevdim. Ama tadı güzel. Bizden geçen not aldı kestane. Kestane 2. Bay bay.